Herkese merhaba, Bangtanoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir kapalı yarışmacının sergilediği BLACKPİNK performansına bakacağız ama videoya geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilsen abone olarak BLACKPİNK videolarının tadını çıkarın. Hadi videoya geçelim, iyi seyirler dilerim. Videoya başlamadan birkaç şey söylemek istiyorum. Maalesef Türkiye'de bu tür şeyler yargılanır, kapalı olduğu için, ama bence çok normal bir şey. Bir kadın istediği her şeyi yapabilir. Ayrıca onun yaptıkları ya da herhangi birinin yaşam tarzı hiç kimseyi ilgilendirmez. Kadınlar özgürdür. Kimsenin dediği şeylerle kendini kısıtlamak zorunda değildir. Şimdi gelelim performansına. Bu yarışmacı Blackpink'in Turu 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 şarkısını söylemiş. Benim kendi düşüncem çok güzel söylemiş. Rap yerlerini daha çok beğendim. Vokal kısımları ben bana hitap etmedi ama genel olarak beğendim.
지금 내가 걸어가는 거리 착각하지 마. 쉽게 웃어주는 건 나 위한 거야.
Eğer telif gelirse performansı açıklama kısmına bırakırım. Benim videom bu kadardı. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.